Evet, bugün tahta küplerle beraber kendi Minecraft figürlerimizi yapıyoruz. Bundan önce size arka planı anlatmam lazım. Ardakay ile uzun bir süredir arkadaşız fakat hiçbir zaman buluşmadık. Ve buluştuğumuzda yapacağımız bir aktivite belirlemek istedik ve ne olsun ne olabilir derken evet, tahta küplerden kendi dekorlarımızı yapacaktık. Ardakay geldiği gün direkt kırtasiyeye girip boyadır, tutkaldır satın aldık. Eve geldiğimizde de Ardakay birazcık bize sihir numarası yaptı. Biz dediğim ben.
Tamam.
Bana dur diyeceksin. Yani ortalama böyle on on iki tane kart olması lazım.
Hı hı. Dur.
Evet, beni yönlendiriyordu ve ben de istediği o kart hareketlerini yapıyordum.
<laughs> Yapabilecek miyim bunu ya? Şimdi on tane yapamayacağım.
Sonra internetten aldığım küpler geldi ve onları masaya serip hemen orada kendi Minecraft aksesuarlarımızı yapmaya başladık.
Gofrete benziyor.
<laughs> Değil mi? <laughs> Gofrete benziyor. Bak tam da güzel yapmış yani adam.
Evet.
Tam oturuyor.
Şimdi videomuzun sponsoru World of Tanks'ten bahsedeyim. Kendisi tarihsel doğruluğa sahip olan bir tank oyunu. Gerçekte mevcut olan tank modellerinin olduğu ve büyük savaş alanlarında savaşarak tankınızı modifiye edip geliştirdiğiniz bir oyun. Sayısız farklı savaş senaryosunu kendiniz oynayarak oluşturabilirsiniz. Özellikle de kendi modifiyeleriniz, kendi geliştirmeleriniz ve tekniklerinizi de oyuna katarsanız oyun her oynadığınızda daha başka bir eğlence oluyor. Özellikle de az önce bahsettiğim gibi gerçek tanklar var. Ki Anıl adındaki arkadaşım sırf Tiger tanklarının hayran diye bu oyunu yıllardır oynuyor bile. Bana o kadar fazla Tiger tankıyla patlattığı başka tankları anlattı ki. Oyundaki farklı özelliklerdeki geliştirmelerle kendi tankınızı modifiye ederseniz ki başkalarından daha da öne geçebilirsiniz. Ayrıca yüz milyon oyuncuya sahip World of Tanks tamamen ücretsiz. Videonun altındaki linkten indirebilir ve TANKMANIA kodu ile yedi günlük premium hesap, iki yüz elli bin kredi ve üç tank kazanabilirsiniz. Bu kod sadece Wargaming portalına ilk kez üye olursanız geçerli bir kod. O zaman ne duruyorsunuz? Açıklamadaki koddan oyunu indirebilir ve şimdi başlayabilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Daha sonra bir sıkıntımızın olduğunu fark ettik. Tutkalı sürecek bir fırçamız yoktu. O yüzden her yerde fırça aramaya başladım.
Oo. Ah. Oha, aradan nasıl bir fırça buldum lan? Ve ben bunun oradan nasıl gördüm?
Sıkıntı şu, iki fırçaya ihtiyacımız vardı ama sadece bir tane vardı. İkinciyi de bulmam lazımdı.
Pul koleksiyonumu buldum. <laughs> Kızlar. Ha, gerçekten pul var yani. Burada yok. Burası full defter zaten.
Ben burada aramaya devam ediyordum fakat bulamadım. Sonra anne diye içeri bağırdıktan sonra annem bir tane fırça getirdi. Fırçamız vardı ama ne yapacağımızı hiç bilmiyorduk. Kararlaştırmamıştık bile. Karar veremedik ama dövmeciler gibi Pinterest'e girip bir fikir bulduk.
<laughs> Özür dilerim dövmeciler.
Dövmeciler değil, dövmecilere bir laf geldi.
<laughs> Kimse bana şey yapmasın. <laughs> Ya Pinterest candır bu arada, neyse. Sonra küçük bir akselot bulduk ve akselot yapmaya başladık.
Çok tuhaf bir görüntü.
Bu süreçte bütün tahta küplere tutkal sürmek eğlenceliydi. Gofretlerimizi yapıştırıyorduk teker teker ama ufak bir sıkıntımız vardı. Tahta küpler ne kadar kusursuz gözükse dahi birazcık kusurları vardı. Bazılarının boyu daha büyüktü, bazılarının boyu daha küçüktü. Bu yüzden de oran orantısızlık vardı. Zımpara yapalım dedik. Tabii sonra bunu unutacaktık. Zımparasız da en azından istediğimiz sonuçları alabildik. O sırada tutkallı fırçalar sürekli kurumasın diye suya bandırıyorduk. dört aylık yeğenimin, evet, mama kabında yapıyorduk bunu. Mama kabı da değil aslında. Neydi bu ya?
Hayır lan, organik brokoli çorbası.
<laughs> Evet, bu videolar hızlı bir şekilde ne kadar huzur verici gözükse de bazı küplerin orantısız oluşu, tutkalların her tarafımıza yapışışı ve sürekli tutkalları parmağımızdan koparmamız gibi bazı olaylar vardı. Ve üç saat boyunca sadece ayakta kalıp boyadık, tutkalladık, yapıştırdık. Ama her anına değdi. Kusursuz olmadı, olmayacaktı ama istediğimiz gibi olmaya devam ediyordu. Sonra başka bir arkadaşımızı alabilmek için dışarı çıktık. Scooter'la daha hızlı bir şekilde gidecektik ve buraların hiçbirinin kaydını alamadık. Çünkü en son scooter'da giderken kayıt almaya çalıştığımda ne olduğunu biliyorsunuz. Evet, bozuk yol güzel hamle fakat beni durduramazsın. Saatte yirmi beş kilometre gidiyorum ve bunun bana fazla zarar vermeyeceğini biliyorum. Düşüşümü hafifletmek için elimi koymam lazım ama elimi koyarsam da montuma zarar verebilirim. Bu yüzden de elimi koymak riskli bir hareket. Fakat dizimi ön plana koyarsam da fazla acı çekeceğim için mantıklı gelmiyor. Ayrıca akıllı davrandığım için kask taktım ve bu yüzden de fazla... En son bu şekilde bıraktık. Kuruyordu. Sonra kurumuş. yüz yirmi blok falan harcadı. Totalde iki yüz elli altı bloğumuz vardı. Ufak bir matematikle hala bir yarısı kadar var. Ama beyaz boyalarımızın hepsi buna gitti. Bunu cilalamış gibi bir şey olduk böyle. Beyaz daha iyi tutsun falan diye ama şimdi öbür renklerimiz ne olacak bilmiyorum. Başka bir arkadaşı bekliyoruz. Evet, kendisi çevrim dışı olduğu için bu demek oluyor ki bunu şimdi boyayamayacağız.
Oley.
<laughs>
Bu arada evet, bir tane daha yapsanız daha güzel olmaz mı? Sanki daha iyi.
Ya bu minyatür, bu küçük versiyonu.
<laughs> Bu küçük versiyon. Ama yine de bak tam böyle tık tık diye.
Hayır bu, bu bebek, bu bebek, bu bebek, evet.
Bu bebek mi?
Yani oraya blok eklemek istemiyorum. Bebek olursa daha iyi oluyor, anladın mı? <laughs>
Beyaz boyamız kalmadı.
Evet, beyaz boyumuz kalmadı. Yani şu an bu şekilde olması gerekiyor. Gerçi böyle...
Oha, Enes'in yeri değişmiş.
Enes'in yeri değişti ya. <laughs> Bu Enes'in en korkunç hali falan bu arada ya. Ya. <laughs>
<laughs> Şuraya bak.
O
Ne oluyor?
olan yeri inceleme olmuş orası.
<laughs> Kurbağa ölüsü gibi duruyor. <laughs>
Yuh.
Ardından geceyi birkaç eğlenceli animasyon izleyerek kapattık.
Seç.
İyi ki seçtiriyorsun. Az önce buradan aldım böyle koydum senin seçtiğin kart dedim ben ben böyle baktım.
Bana dur, bana gösterme. Bak deyince bak, seçince. Sona geliyoruz.
Dur şu.
Tamam. Al.
Bakayım buna.
Ee, bak.
Tamam.
Kartını aldım. Deste arasına koydum.
Hı hı.
Böldüm.
Hı hı.
Bu az önce bana yaptın.
Aynen. Karıştırdım. Biraz daha karıştırdım. Çok karıştırdım. Aşırı karıştırdım. Şimdi parmağımı şıklattığımda kartın en üstte gelecek.
Evet. Tamam.
Kartın bu muydu?
Evet.
Bu değil mi? Karo iki.
Evet.
Tamam, kapattım. Bir yerde bana dur de.
Dur.
Tamam. Ee, desteği ikiye böldüm. Açıyorum bu desteği. Kartını buraya koydum. Şimdi kartını ittir. İttir, ittir, ittir. İyice takip et kartını. Şimdi elimi şıklattığımda en üstte gelecek. Bu mu?
Hayır. Anladın ne araya geldi? Nasıl? Kayıtları izlememiz. Hayır, böyle oldum. Bu değil, bu ne yani? Bana verdiği karta bak dedim. Yüzüne şöyle bir döndüm böyle.
Bazı dört beş karttan diyor bazıları. Bu mu, bu mu diyor. Bu mu?
Ben şey böyle ağzına bir baktım, bir şey sallanıyor, tamam mı?
Ay.
Böyle devam ediyorum ama. Dedim lan ben bu kartı itmedim. <laughs>
Ne güzel çizim ya, değil mi? Sonra ikinci çalışmamıza başlayacaktık. Bu sefer de bir lale yapacaktık. Evet, küpleri ikişerli ikişerli yapıştırdık ki bu daha hızlı bir süreç olacaktı bizim için. Daha sonra da hepsini bir araya getirecektik tutkalla beraber. Evet. Bildiğin yemle... Aa! Aa!
Oğlum niye vardık?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ya hiçbir şey yapmadım.
Sağlam yapıştırmışım ama ha. Bir şey olmadı. Parçalar ayrılma lütfen bunu dedikten sonra lütfen. Lan lan. Çok güzel baksana. Adal beresi, Adal tişörtü. Çok güzel oğlum. Ölümün bu şekilde olmasını istemezdim. Oğlum şuna baksana. Bu nasıl süpürge? <laughs>
Bana süpürge getir diyor.
Oğlum lan.
Uzay gemisi o.
Raygun, Raygun. Black Ops oynayan kişiler şu an deliriyor.
O süpürge çok güçlü bu arada.
Yağ koymadan tavuk pişirmeye çalışmış tavada. Sonra yapışıyor diye
Ya unuttum unuttum ya.
Arkadaşlar, silahı çalıştırıyorum.
Çalıştı.
O ne oğlum, sesi hiç yok mu?
Evet, daha sonra ise en zevkli kısım gelecekti. Boyama kısmı. Fırçalarımız çok profesyonel olmadığı için ve tutkalda bir süre kaldığı için boyaması çok çok daha zordu ama yine de boyanabiliyordu. Ve bu tarz ilk tecrübemiz olduğu için de çok rahat ve çok güzel profesyonelce boyayamıyorduk. Özellikle de boyalarımızın belli renkleri tutmadığından dolayı karışım yapmamız gerekti bazen ve bu da maalesef kötü sonuçlandı ama yine de istediğimizden hala daha iyi oldu. Tabii Ardalar sonra detay eklemeye çalıştı. Axolotl farklı renklerde çok çeşit olmaya başlayınca biraz bozdu. Aynısı tekrardan çiçek içinde olmaya başlamış ki boyama sonradan bırakılmış. Ben de yarım kalan boyayı tekrardan yapmaya çalışırken fırçaların artık tutkalla beraber, boyayla beraber kurutulduğunu ve hiçbir çözücüyle çözemediğimi fark ettim. Tamamen katıydı. Fırça o zaman çok kötüydü. Boyaması acı veriyordu. Ben de çok <laughs> sinirlenerek patküt yarım kalan boyamayı bitirdim. Yani çok dikkatli bakmadığın sürece bir lale ve fena da durmuyor kendisi. Evet. Axolot'la başlayalım. En başında çok güzel olmuşken sonradan şu detaylar, farklı renkler karıştırılıp bazı boyalarda burada sıçratılmaya başlanmış. Onlara baktığın zaman bunu tekrar bir ara boyayıp ben düzeltebilirim bunu. E, fırçaları tamamen belli bir süreden hunharca kullandıkları için Arda ile Umay bu şekilde yapmışlar. Onun dışında ben de sonradan dayanamadığım için fırçalar tutkalla boyalı olduğu için bu kadar kötü bir boyamaya tekabül etti. Ama yapabileceğim bir şey yok. Şu şekilde duruyor. Ben bunun üzerinden birazcık daha düzgün bir şekilde geçeceğim bantlarla beraber. Yeni fırçalar alaraktan çok daha güzel bir hale gelecek. Yani bu şekilde durduklarında gayet güzel duruyorlar. Arka plan için gayet güzel süslemeler oldular. Tamam, o zaman başardık.